Hangi sanatçının konserine ihtiyacın var?
Güneş.
Tarkan.
Ee, bence Yalova'nın bir Göksel konserine ihtiyacı var.
Bir Bayhan olsa hayır demem.
Semi Cenk.
Kanka Müslüm Gürses ya.
Sinan Akçıl.
Ahiyan ve Şebnem Ferah.
Müslüm Gürses.
Sertab Erener daha huzur verici, daha huzura ihtiyacım var.
Ezel. Mem Ararat.
Şu anda Ahmet Kaya olsa iyi olur abim. Başka Ayna vardı eskiden, Ayna grubu. Başka Sezen Aksu olur. Yıldız Tilbe'yi canlı dinlesem iyi olur şu anda. Başka yok.
Tarkan.
Kendrick Lamar.
Şu an Kaan Tangöze ya Duman grubu, onlar olabilir. Ee, güzel eğlenceli konserleri oluyor. Muhabbeti sohbeti de iyi. Eğlendiriyor bayağı da. Güzel olabilirdi yani.
Yalova için mi? Ya Yalova'da yabancıysa Metallica, yerliyse de Teneke.
Vallahi Yalova'mıza bütün sanatçıları bekliyoruz. Sonuçta biz de bir ekmek yiyeceğiz, simit satacağız konserlerde. Gelirlerse Allah razı olsun. Gelmeseler de Allah razı olsun.